Merhaba arkadaşlar. Bugün yine kontaktörlerden gümüş çıkarma videonuzla yine karşınızdayız. Bugün daha büyük kontaktörlerimiz ve daha büyük şartellerimizden nasıl gümüş çıkartılır, nasıl para kazanılır, bunları anlatacağım sizlere. Bugün kontaktörlerimiz gayet büyük, daha güçlü kontaktörlerimiz var. Bu seferki gümüşlerimiz küçük değil, bayağı büyük gümüşlerimiz olacak. Ve bugün çıkan gümüşlerimizle ne kadar gümüş yaptık son 10-15 günün içerisinde, bunları da sizlerle paylaşacağım. Gördüğünüz gibi Siemens'in büyük kontaktörleri ve gerçekten çok güzel gümüş veren kontaktörler bunlar. Kompozisyon kontaktörleri, büyük şarteller, ÇMŞ'ler. Bakın burada parçaladığımız kontaktörlerimiz mevcut. Güzel gümüşlü dillerimiz var. Bu şekilde büyük kontaktörlerimizden büyük gümüşler elde ediyoruz. Tabi bu gramajda da yüksek gramaj olduğu için bize güzel paralar kazandıracak. Genelde kompozisyon kontaktörleri, yani genelde bu şekil dilleri olur. Tabi bunları açarak size sürekli aynı videolar çekmek istemiyorum. Videolarımız hep birebir aynısı olmasın diyerekten kısa, sizin de canınızı sıkmadan, sıkılmadan birkaç bilgi vermek için video çekiyoruz. Şimdi bu gümüşlerimizi nasıl düşürdüğümüzü ısıyla diğer videolarımızda göstermiştik. Ve fazla da zamanınızı almadan bu güzel gümüşlerimizi nasıl çıkarıp ne kadar gümüş elde ediyoruz bunları göstereceğim. Gerçekten büyük gümüşler. Sürekli böyle kontaktörler bulursanız gerçekten yüksek fiyatlar, astronomik fiyatlar, güzel paralar kazanırsınız. Bakın çok güzel gümüşleri var. Daha değişik, değişik gümüşler gösteriyorum. Bunların hepsinin uçları çok güzel gümüşler. Bakın. Ve videomuza burada ara verip çıkarma işlemini göstermeden direkt çıkmış haliyle karşınızda olacağız. Şimdilik kısa bir ara. Evet arkadaşlar, biz gümüşlerimizi çıkardık. Büyük gümüşlerimiz gerçekten çok ağır ve gramaj olarak ağır olduğu için yüksek fiyatlara ulaşabiliyor. Gördüğünüz gibi.
Bunlar sadece bir ay içerisinde çıkardığımız gümüşler. Geçen videoda gördüğünüz gibi yaklaşık bir 94-95 gramlık gümüş vardı. Onu da içine ilave ettik. Ve en son getirdiğimiz partiyi de gümüşlerini aldık. Şu çok güzel gümüşler. Evet, tekrar dediğim gibi bu gümüşler ortalama 500 ayar civarında. Yani saf değil. Yani 995 ve 1000 ayar saf ayar gümüş olarak geçer. Şu anda bunlar 500 ayar. Bunu istersek böyle satabiliriz. Böyle satarsak gramı 10 lira falan. Ramathaneye gönderip gümüşümüzü saflaştırıp ayar evine götürüp sertifikamızı aldığımız zaman da bunu saf gümüş olarak satış yapabiliriz. Ama ramathaneye gittiği zaman bu gümüşümüz ortalama %30 %35 fire verecek. Yani geçen videoda da söyledim. Yani 1 kilo gümüş götürdüğümüz zaman yaklaşık 300-350 gramı çöp olacak. Yani bunun içerisinde demir, bakır vesaire bir sürü element var. Saflaştığı zaman 100 gramlık bir gümüş saf olduğu zaman 65 grama kadar düşecek. O yüzden bu işe ilk başlayacak kişilere önerim, ramathanelere değil direkt bu şekilde satmaya çalışsınlar. Ve böyle de alıcısı çok fazla piyasada. Yani böyle 10 liraya olarak gramı verebilirsiniz. Gümüş şu anda 20 lira civarlarında sanırsam. Böyle 10 liraya verirsiniz ama dediğim gibi ramathanelerde güven meselesi oluşuyor. İnsanların aklında soru işaretleri oluyor. Malım çalınıyor mu? Veya eksiliyor mu? Tabii böyle yapmayan bir sürü esnafımız var. Onların da günahını almayalım. Ve bakalım ne kadar yapmışız bir ayın sonucunda. Ve bu arada daha çıkaracağımız gümüşümüz var yani. Parçalayamadık kontaktörlerimizi. İleriki zamanlarda biriktiği zaman tekrar bir video ile yine karşınızda oluruz. Gümüşle artık video bu ara fazla çektik. Artık başka elementlerle ilgili videolar çekeceğiz. Gümüş için şimdilik son videomuz olsun. Ağırlığımızı açalım. Evet. Ne kadar kazanmışız bakalım.
Şu anda 572 gram gümüş yapmışız. Yani şu anda 5700 liralık gümüş var burada. Bir avuç gibi görünen şey şu anda 5720 lira görünüyor. Şu haliyle, yani ramathaneye göndermeden bu şekilde satarsak 5720 liralık burada gümüş var. Bakın arkadaşlar, kontaktör belki herkes bulamayabilir ama genelde fabrikalarda, elektronik olan bölgelerde çok fazla çıkar. Bunu ister kendiniz fabrikalardan toplayabilirsiniz. Hurdacılar sitesinden giderek oralardan arayışınızı yapıp bulabilirsiniz. Şimdilik videomuz bununla ibaret. Gümüş için son videomuzdu. Yani ileride çekeceğiz tabi ama şimdilik son videomuz. Artık pirinç, artık bakır, artık kurşun, bunlarla ilgili doğadan nasıl kazanabiliriz, onlarla ilgili videolar çekeceğiz. Bu ay için gümüş için 5720 lira şu an şu gördüğünüz malzemeyi kazanmış durumdayız. Kesemize 5720 lira ilave etmiş durumdayız çöp denilen kontaktörlerden. Arkadaşlar, bu tür videolarımızın daha çok devamı gelmesi için beğeni, yorum ve abone olursanız çok seviniriz. Şimdilik hepinize iyi akşamlar. Allah'a ısmarladık.